Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi versus. Emcan'a e, futbol kapışma ligimizin yeni haftasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz Canimo.
Hoş bulduk. Kamera açmamın şerefine, ay ışık açmamın şerefine kaç like gelir buraya abi bu videoya?
Gençler yirmi beş bin like yardıran Emrecan sonunda yüzünü gösterdi bize. Boom dedik, puan durumu geldi.
Arkadaşlar böyle bir şey. Turuncu saçlı falan. La abi ben tüy var la. Tüy geliyor.
Sözde gençler fırtına bebeleri liderliği geri alıyordu ama bir puanımızı koruduk ve bir puanla halen lideriz. Kafa kafaya kaldık beşe beş.
Kapa kafaya değil, kaka kakaya kalacağız daha.
Kardeşim.
Ne kadar komik.
Kardeşim bu hafta da lider kalırsak iki aydır lideriz, size selam olsun.
Ümit abi Molina kim la?
Ve <laughs> Ve gençler boom dedik, oyun ekranımız geldi.
Ha.
Görmüş olduğunuz gibi bugün Emrecan'a A Milli Futbol Takımı Challenge yapıyoruz. Kerem, Hakan, Cengiz, Arda Güler, Orkun.
Arda, Arda, Arda milli takımda değil bu arada.
E, milli takımda?
Ümit milli takımında.
Yok la.
U on dokuzda değil mi?
Hayır, normal oynuyor artık milli takımda.
Tamam.
Salih Özcan, Ferdi, Merih, Çağlar, Zeki ve Uğurcan Çakir gençler. Ee, milli maçlar haftaya başlıyor bildiğiniz gibi. Ben de güzel bir milli takım challenge yapalım dedim. Özellikle oyuncularımızı ve fırtına bebelerini görüyorsunuz. Aynı şekilde devam ediyorlar. Haydi şey.
Rüya takım var karşında.
Ve gençler, liderlerin mekanı, şampiyonların mekanı, şaplak yuvamızdayız. Bugün A Milli City diyoruz. Haydi bakalım fırtına bebeleri milli takımla yeneceğiz ki her bölüm yendik çıktığımız milli takım videolarında.
Ama, ama benim hiçbir zaman rüya takımım tam olmamıştı biliyorsun.
Salih Özcan, Orkun verdi pasını Hakan Çalhanoğlu. O da bıraktı şimdi Cengo. Cengo, o, o. Cengo gel al oğlum.
Bruno.
Cengo aldı. Ama Cengo'yu geri yediler.
Cengo çok iyi yaptı orada.
Salih bıraktı şimdi Hakan Çalhanoğlu, bıraktık.
Ver lan şu topu.
Şurası bomboş. Cengiz Ünder aldı. Cengiz gidiyor. Hocam ya, hocam ya.
Za!
Ya hocam ya.
Za! Za! O niye öyle boş ya?
Ya oğlum siz geri zekalı mısınız ya?
Ver lan şu topu. Ay yavrum şahlara bak. Çaz.
Ya hocam ya, adamı zıplatmasa ya faul.
Çıldır. Çıldır. Lan.
Ya hayatımda böyle bir şey görmedim ben, şaka gibi ya.
Sen hayatında offside olmayan pozisyona offside verildiğini gördün mü?
Evet gençler, Orkun yine orada bir boşluk var.
Onu gördün değil mi sen?
Cengiz, Salih, Salih.
Ya Salih. Hadi abim.
Şimdi diktiler gençler. Ferdi Kadıoğlu indirdi. Arda. Arda'nın pası Salih.
Ümit abi bak bir geleceğim tam geleceğim bana beleş deme. Bak bir geleceğim tam geleceğim.
Labi Keslow.
Kaleye dön korkak.
Ferdi gönderiyor şimdi kanada doğru. Cengiz Ünder çok güzel bıraktı Cengiz. Cengiz yetiş abi motopalan. Çeneden çıkar, işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Çok güzel geliyoruz Zeki. Ver kaç dedik şimdi. Zeki de bıraktı çizgiye doğru Cengiz Ünder. Hocam faul var. Bir taç daha kullanacağız. Cengo şöyle bir baktı. Kime oynasam diye bakıyor Cengo. Cengo, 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 Cengo. <laughs> Yürü git lan bir.
Bırakmayacağım lan.
Aa. Evet gençler, Cengiz.
Hadi la.
Cengiz aldı, bacak arası attı. Cengiz'in ortası. Vur Hakan. Vur Arda. Abim. Abim. Böyle heyecanlanacaksın Emrecan Ayısı.
Gel gel gel.
Böyle heyecanlanacaksın. Aldık bile topu kardeş. Böyle heyecanlandırırız adamı.
Bak aldın şunu.
Ver lan şu topu.
Ya.
Evet gençler. Oha. Çağlar sakin ol ki ilk yarı bitmiş gençler. Çok iyi oynuyoruz. Top hep bizde. Sadece peşimizden koştular. Bir iki güzel hatamız da vardı. Haydi ikinci yarıya. Ve gençler ikinci yarı başlıyor. Haydi bakalım. sıfır sıfır beraberlik var.
Alırım.
Hocam. Orada bizi zıplatmasaydı kaleciyle baş başa ilk golümüzü atmıştık.
Korkak seni. Biz zıplatırız abi. Biz, bizim bizim görev o.
Ferdi bıraktı şimdi Kerem. Kerem'in pası tik tak oldu.
Kerem iyi ki oraya gitti.
Nasıl bir şey oldu öyle ya?
Hadi Mati.
Arda ye oğlum orayı. Arda parçala onu.
Arda Mati yetiş.
Arda parçala onu. Arda geldi aldı topunu. Şimdi pasımızı verdik Salih. Salih'in pası Cengiz'e.
Çok güzel. Bozuldu bozuldu.
Cengiz de bıraktı. Örüyoruz oraları. Arda verdi pasını Kerem Aktürkoğlu. Kerem'in ortası şimdi.
Yerleştik. Yerleştik.
Hakan da indirdi. Arda. Arda ne yapıyor lan?
Arda'nın abi kafasında Y K S var. beş gün kaldı ya.
Oğlum Arda abanacağı, abanacağı yere. Ana.
Ver lan şunu.
Salih'ten mükemmel bir çalım. Salih bıraktı şimdi geçmedi.
Çok güzel.
Arda alırsın onu.
Çok güzel. Bunu istiyoruz.
Hocam neyin avantajı acaba? Zeki kafayı vurdu. Orkun Cengiz'e doğru. Cengo alamadı. Şişirdiler şimdi rastgele Merih. Nefes aldırmıyor fırtına züppelerine. Şimdi pasımızı verdik.
Abi şutun yok şutun.
Orkun Kökçü. Çağlar döndü kalemize çok sakin.
Vallahi çok korku. Atan yok şutun yok. Lan kaleye dönüyorsun hep.
Senin de.
Sen kaleye dönmeye devam et abi.
Gönderiyoruz gençler Uğurcan Çakır'la. Hakan Çalhanoğlu. İndirdik Salih. Ver abim pasını. Çok güzel. Cengo döndü şimdi. Cengo gidiyor. Cengo'dan bir çalım. Cengo'dan ikinci çalım. Cengo şöyle bir baktı. Yaptı ortasını. Hakan vuramadı.
Molina adamsın.
Arda Güler topu aldı. Arda gidiyor. Arda. O da verdi pasını. Salih'ten bir daha Arda'ya. Arda. Ver oğlum pasını. Hakan Çalhanoğlu'na gelmedi ve hakem faul diyor gençler.
Oo! Ne yaptı lan?
Hakan Çalhanoğlu.
Elledi arkadan la beni.
Oyuncu eşitliği.
Hakan.
Ve gençler oyuna Enes Ünal girdi.
Bay bay Enes Ünal.
Arda Güler'i çıkarttık. Enes Ünal'i soktu şimdi Çağlar. Gönderdi Kerem. Ver kaç abim diyorum Hakan Çalhanoğlu. O da bıraktı şimdi Kerem'e. Çok güzel geliyoruz. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Korner. Hadi beyler be. altmış birde gole çok yaklaştık. Fırtına bebeleri tir tir titriyor. Şimdi Hakan gönderdi. Merih'in kafası Cengiz Ünder. Abim siz niye kafaya sardınız la?
Haydi.
Ve gençler taçı kullandık hızlıca Cengo. Cengo gidiyor. Cengiz Ünder yaptı ortasını. Kerem'e vurdurmadılar. Çalhanoğlu.
Wow.
Hadi be.
Ülkücü kral. Lan sen mi tuttun yavşak, ne seviniyorsun?
Hadi be Hakan Çalhanoğlu. Gole çok yaklaşıyoruz gençler. O zaman bir korner taktiği yapacağım. Ee, bu gole ihtiyacımız var. Şimdi şöyle gönder diyeceğiz. Orta geliyor gençler.
Abi TikTok'ta gülen adam var biliyor musun?
Haydi abim dokun. Dokunamadık. Zeki Çelik indirdi. Salih Özcan dışarıya.
Oh, o top nasıl yirmi beş kişi? Lan senin var ya o kürek ellerini.
Ya hadi oğlum, Salih Özcan değil Çalhanoğlu'na denk gelse gol.
Abi burada yeni izleyicilerimiz var. Curtis'e Curtis diyoruz diye bize mal diyorlar. Ona bir açıklık getirelim.
Tamam.
Kurtuba olduğunu da biz de biliyoruz aşağı Kurtuba. Kurtuba. Kurt neydi la?
Gençler Merih Demiral. Pasımızı verdik. Enes Ünal. O da bıraktı.
Hayır.
Çalhanoğlu. Çok güzel geliyoruz.
Faul var.
Kerem Aktürkoğlu.
Kırmızı hocam, kırmızı.
Kerem Aktürkoğlu.
Kırmızı.
Kerem Aktürkoğlu.
Tut.
Kaleci.
Küreğim benim. Kürek ellim benim.
Yine çok yaklaştık ve yine olmadı. Ver lan şu topu bebe.
Al hadi ver. Ver topu şimdi. Ver lan topu.
Şimdi pasımızı verdik ama ona değil oğlum, şu yakındaki adamlar senden çıkar.
İşte bunu yapma. Bu olmadı.
Ferdi kafayı patlattı. Çalhanoğlu top aldık.
Lan.
Pasımızı verdik. Cengo yürü Cengo. Durma Cengo. Oyna oğlum şimdi. Ama geçmiyor, ama geçmiyor, ama geçmiyor.
Haydi beyler.
Bizim o top aldı.
Ya hocam her...
Yine bizim o.
Tamam.
Çok güzel. Kesiyorum oraları, örüyorum. Şimdi pasımızı verdik.
Offside.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem'in ortası. Haydi Enes. Haydi Enes. Haydi Enes. Abim at lan, bitsin şu maç ya Enes.
Ulan, ulan, ulan Getafeli. Ulan Getafeli.
Ya Enes hadi be abim. Utanıyorum bunlardan. Salih. Verdi pasını Orkun. Salih. Enes Ünal. Enes de bıraktı şimdi Cengiz Ünder. Cengo geliyor. Cengo. Cengo'yu indirdiler. Taç bizim. Theo Hernandez. Şimdi pasımızı verdik gençler. Orkun. Orkun'un ortası. Enes Ünal.
İşte bu.
Ya.
Adam ya, ben en çok sevdim bu Curtis'i.
Ya Enes. At artık abim lütfen Enes ya. Evet gençler, güzel bir ver kaç diyoruz. Şimdi gördük orayı. Geçmedi. Biz de Salih Özcan verdi pasını. Cengo. Cengo indirdiler. Oha! Ölek bir sakat mı kalacağım? Bırak ya bırak mı hoca? Ama atacak adam yok ki ya. Evet gençler, Hakan bunu bana demeyecek mi Ümit abi diyor. Yok ya. Yok ya.
Gözüm kapalı tutarım.
Curtis bugün. Salih. Topu indiremedik, bizde kalsın. Bizde kaldı. Orkun, Cengiz Ünder. Hadi be Cengom be. Uf, çok kritikti o. Çağlar çıkartma oğlum.
Benden ya dikme ya.
Çağlar uzaklaştı. <laughs>
Ya sinir oldum ya. İğrenç bir şey oyun tarzınız var ya.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Allah Allah.
Evet gençler, <laughs> teşekkür ederim canım kardeşim.
Sen al, sen sağ ol abim.
Şimdi bir daha teşekkür ederim canım kardeşim.
Ben teşekkür ederim abi, bak biri geliriz tam.
Ver lan şu topu be. Ferdi aldı, uzaklaştırıyor Ferdi. Cengiz Ünder uçtu. Alamadı. Orkun senin abim o. Orkun aldı. Şimdi çok güzel geliyoruz. Haydi Cengo. Durma Cengo. Orkun.
Aa Beko.
Orkun da bıraktı şimdi Cengiz Ünder. Onun da pası Çalhanoğlu. O da bıraktı. Enes Ünal aldı. Enes Ünal vur orta.
İşte bu bebeğim, işte bu. Gel.
Enes.
Gel buraya.
Enes.
Gençler, gençler biz de oynadık ama görüyorsunuz rakip atlayacak birazdan arkadaşlar. Bak bak.
Bitirdin bizi Enes. Ver lan şu topu be, sen kimsin Çağlar'ı getireceksin?
Lan bunu var ya ben şimdi Çağlar ne yedim am.
Uf. Salih aldı. Verdi pasını Çalhanoğlu. O da bıraktı Kerem. Kerem'den şimdi ver kaç Enes Ünal. Kerem hadi, Kerem yorulmuş. Kerem'i indirdiler Kerem'i. Bastırın beyler lütfen. Merih. Oyna oğlum. Ferdi Kadıoğlu. Ve ilk yarı bitiyor. Ya Enes kaç tane kaçırdın Enes? Enes bizi bitirdin Enes ya. Ya vallahi bizi bitirdin Enes. yüz tane gol kaçırdın ya. Evet Ozan Kabak. Tehlikeli geliyorlar şu dakikalarda. Zeki. Uğurcan Çakir. Hadi abim artık bir dik şu topu la. Uğurcan gönderiyor. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz indirdi şimdi. Orkun topu önüne alamadı. Çok yorulduk. O da kendini inanılmaz hissettiriyor. Ver lan şu topu. Evet gençler, Zeki. Bıraktı şimdi Cengo. Da! <laughs>
Bu oyun işte, bu oyun böyle oynanır abim. Kaleye dön.
Merih dön abim.
Aynen öyle.
Evet bekliyoruz. Takım bir çıkın öne ya.
Ya maç bitti, maç maç.
Şu maç nasıl penaltılara gitti oğlum? Benim seni üç sıfır yenmem gerekiyordu ya. Yemin ederim ya. Evet gençler, Zeki ve maç penaltılara gidiyor arkadaşlar ama hak eden sonuna kadar bizdik.
Lan. Basitsin.
İnanılmaz çok gol kaçırdık.
Basitsin.
Onlara şut bile çektirmedik.
Basitsin.
Aga.
Basitsin.
Gençler şuna bakın. Milli takıma karşı bir kaleyi bulan şutu var.
Abiciğim biz de Türk'üz.
Allah'ım inanamıyorum.
Biz de Türk'üz. Milli, milli takıma gol mü atarım ben? Biz de Türk'üz.
İnanamıyorum.
Biz gavur muyuz burada? Allah Allah.
<laughs> Ya bu çok küçüksün ya. Haydi gençler bakalım gümbür gümbür. Penaltılara. Ve gençler seri penaltılara geçiyoruz. Topun başında Burak.
Bu arada senin penaltılar daha iyi.
Ne?
Yalan mı? Sola attın değil mi?
Topun başında Burak Yılmaz.
Sola. Yılmaz.
Burak'ın golüyle bir sıfır öne geçiyoruz. Emektar golünü atıyor. Hadi Uğurcan be. Hadi mister Çakir.
İnandın mı lan?
Uğurcan Çakir. Haydi Uğurcan o. Haydi Uğurcan Çakir.
Uğurcan Çakır. Evet gençler, şimdi Yusuf Yazıcı. Haydi Yusuf diyeceğiz. Senin altmış bir numarayla giymiş. Yusuf Yazıcı yazıyor. Evet hadi Uğurcan Çakır. Hadi oğlum be. Hadi Uğurcan be. Ulan ulan. Çok hissettim orayı. Niye de atlamadıysam ya. Of, Cengiz deli vurur. Cengiz dehşet vurur. Cengiz öküz gibi vurur.
Yani ortaya vurur değil mi abim? Seni tanıyorum. Seni tanıyorum. Seni tanıyorum. O yüzden.
Bak bak bu Rummenigge hayatında gol mü atmış la? Rummenigge hayatında gol mü atmış oğlum? Ah.
Güzel. Gel şimdi. Şimdi gel. Eşitlendik ha.
Kim? Kerem Aktürkoğlu merhamet etmez. Çok güzel vurur.
Bu sefer atlayacağım ama.
Kerem Aktürkoğlu merhamet etmez abim. Kerem Aktürkoğlu merhamet etmez adama, biliyor musun sen?
Bak al ya.
Kim vuruyor? Aa, koca göbekli mahalle futbolcusu Kaka Leite. Ayıların ayısı Kaka Leite. <laughs> Mahalle futbolcusu Ayı Leite. O hayatında gol mü atmış lan? Cengom çok deli vurur. Vahşet vurur. Cengo! Ve milli takım kazanıyor rüya takıma karşı. Prime gelmiş geçmiş en güçlü fırtına gücüne karşı bir puanımızı alıyoruz gençler. Üzdü biraz. Çünkü Emrecan'ı kendi maçlarını yenerse bile liderliği alıyor. Bir puan bizim için iyi olmadı evimizdeki maçta ama biz milli takım ve gençler çok ballıydı. İnanılmaz goller kaçırdık. Hele Enes Ünal'ın o kaleciyle baş başa çok kötü kaçırdı. Haydin bingo ya. Ve gençler şu an Emre Canimo'nun oyun ekranını görüyorsunuz. Emre Canimo kimi koruyorsun?
Kaka.
Kaka mı?
Ya da Mathieu.
Onu sonradan soktun oğlum sen. Bizi mi kazıklıyorsun?
Tam Mathieu. Tam Mathieu doğru doğru Mathieu.
Gençler Matius'u koruyormuş. Emrecan Arda Güler'e çok laf etti gençler.
Dur. Dur Beckham ver.
Hayır artık geçti.
Tam Mathieu tamam.
Ben çünkü mevki söyledim, sana tüyo verdim.
Tamam.
Gençler Emrecan Arda Güler'e çok laf etti. O yüzden Arda Güler'in hatırına ofansif orta saha diyorum. Kim vardı fırtına züppesi?
Söylemeyeceğim.
Ne? O zaman kesin iyi biri vardı.
Söylemeyeceğim.
Evet gençler benim tahminim forveti direkt tak bir tane aşağı çekti. Bunun forveti kim? Rummenigge mi? Romario mu?
Yorumlarda görürsün, söylemeyeceğim.
Rummenigge mi sinirli, Romario mu? Ağlama lan. Milli takım bile yenemedin gençler. Şuraya koydum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Liderliğimizi korumak için savaşımız devam edecek. Bir puan biraz riskliydi ama yapacak bir şey yok. Buraya koydum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.